Hepinize yeni bir videodan merhabalar. Bu videoda sizlere teknik analiz bölümünde devam ederek işlem hacminin e, nasıl işlem hacmine nasıl baktığımızı göstereceğim ve grafiklerde de bunu nasıl kullanıyoruz onu göstereceğiz. TradingView'ı açtık ilk öncelikle. Göstergeler bölümünden arkadaşlar e, iki türlü işlem hacmi e, göstergesi var. Çokça kullanılan. Burada gördüğünüz işlem hacmi yazan gösterge arkadaşlar. Hacmi yazarak buna ulaşabilirsiniz veyahut hacim yazarak burada gördüğünüz F X canlı volüm hacim yazan e, indikatöre ulaşabilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum genellikle. Diğeri grafiğin içerisinde gömülü olduğu için e, herhangi bir çizgi çizdiğimde burada grafiğin içerisinde çizgi kaybolabiliyor. Ondan dolayı ben bunları çizmiyorum. E, yani e, diğerini kullanmıyorum. Bunu kullanıyorum. Normal diğerine göre bunda ek olarak bir sarı bulut var. Bunu isterseniz kafa karışıklığı olmasın diye buradan ortalama bulutu kapatabiliriz. Bununla da ortalama averaj bulutu deniliyor. Bunu kapatabiliriz ve daha sonrasında da e, ben size hacmin ne olduğunu anlatayım. Hacim bir üründe işte incelediğiniz herhangi bir paritede e, insanların ne kadar çok işlem yaptığını, ne kadar çok o anlık paranın döndüğünü, e, insanların e, ne kadar çok ilgi duyduğunu veyahut ne kadar az ilgi duyduğunu bize gösteren bir e, indikatördür. Ancak hacim yükseliyor diye ürün yükselir, hacim düşüyor diye ürün düşer diye bir kural yoktur. Asla yüzde yüz garanti olarak çalışmaz. Sadece yapacağınız analizlerde daha isabetli, daha nokta atışlı veyahut işte üç aşağı beş yukarı daha e, yakınında bir analiz yapmanızı ya, e, analiz yapmanız konusunda sizlere yardımcı olur. İlk öncelikle biz e, fiyat grafiğinde bir destek, bir direnç çizmemiz gerekiyor. Ben hemen geliyorum. Burada gördüğünüz gibi sanki bir yeni kanal oluşmuş. Ben buraya ilk öncelikle şu bölgeye daha fazla bu bölgelerden de en çok temasını alabileceğim bölgelerden şöyle hemen bir tane direnç, altına da bir destek çiziyorum. En çok temasın olduğu bölgede. Bu aşağıya da bir tane e, destek çizgisi çiziyorum. Çünkü burada e, bir iğne atmış ve daha sonrasında da geri yükseliş gelmiş. E, eğer ki buraya gelirse nereden dönebileceğini benim bilmem gerekiyor. Ondan dolayı buraya da bir çizgi çiziyorum. Ancak e, dersimizin temeli esasen bu kanalda geçecek arkadaşlar. Buraya odaklanın. Burada geliyorum, ilk öncelikle bu kanalın oluşumuna bakıyorum. Bu bölgede direnç oluşmuş, bu bölgede destek oluşmuş. Bu bölgede direnç oluşmuş, bu bölgede destek oluşmuş. Ee, buralarda denk gelen hacimler nerelerdeymiş? Bunları bilmem gerekiyor benim. İlk öncelikle mesela shortcuyum ben diyelim. Dirence geldiğim zaman ee, short açacağım ama burayı kıracak mı kırmayacak mı bilemiyorum. Ona göre benim o aksiyon almam lazım. Yani yaptığım analizin daha da isabetli tutmasını sağlamam lazım. Ne yaparım ben? Giderim R S I'ye bakarım, destek direnç çizerim, formasyon var mı, işte piyasadaki haberler nelerdir falan filan bunlara bakarız. Ayrıca bir de hacimlere bakarız arkadaşlar. Daha fazla yaklaşayım sizin daha rahat anlayabilmeniz için.
Burada e, trend oluşmadan önce arkadaşlar trendin içerisine girerken gördüğünüz gibi bir e, kırmızı mumla ve bayağı yüksek hacimli bir kırmızı mumla içeri giriyor. Dediğim gibi arkadaşlar e, hacim yükseliyor diye kesinlikle fiyat yükseliyor anlamını taşımaz. Burada gördüğünüz gibi çoğu yeşil mumdan, e, yükselişin habercisi olan yeşil mumdan daha fazla bir e, kırmızı mum görüyoruz ve bu düşüşün habercisi olarak bizde karşımıza çıkıyor. Ancak bu kesinlikle doğru çalışan bir şey değildir. E, sadece daha isabetli kararlar almanızı sağlar. Biz şimdi burada trendimizi çizdik. Dedik ki burası direnç. Şu bölge direnç ilk öncelikle. Dedik e, buradaki hacim nedir? İlk öncelikle bizim bunu bulmamız gerekiyor. Geliyorum buranın karşılığı olan şu iki mum. İki mum tepesine geliyorum arkadaşlar. Bakıyorum nerede? Burada birinci mum burada, ikinci mum burada. Hemen hemen geliyorum. Ben bunların ortalamalarını alarak buraya bir tane direnç çiziyorum. En basitinden. Diyorum ki fiyat e, benim yukarı yönlü işlem açabilmem için e, buranın üstünde, şu bölgenin üstünde benim yukarı yönlü işlem açabilmem için fiyat bu desteğin üzerinde kapanış gelmesi gerekiyor veyahut üstüne atması gerekiyor. Hacimin de bu direncin üstüne atması gerekiyor. Gelelim hemen e, diğer bölgelerde değmiş mi değmemiş mi, neler olmuş neler bitmiş. Geliyorum burada arkadaşlar, e, bir tane dire, e, bir tane daha yükseliş var burada ve gördüğünüz gibi direncin üstünde bir kapanış geliyor. Ancak geri düşüş oluyor. E ne olmuş burada da geri düşüş olmuş? E, oysa ki fiyat direnci e, tamam güzel çalışmış, yukarıda kapatmış. Bizim tahminimiz hemen hemen tutmuş. Ancak bir düşüş gelmiş. Neden düşüş gelmiş? Hemen bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha öncesinde trendin direncini oluşturan ilk direnç burada e, hacmin direncini oluştururken de oluşan ilk direncin üstüne atamıyor hacim gördüğünüz gibi. Yükseliş trendinde e, yükseliş mumunda hacim bizim çizdiğimiz direnç çizgisinin altında kalıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen buna denk geliyor ve daha sonrasında da bir kırılım geliyor. Yani yeterli hacim olmadığı için fiyat e, bu çizdiğimiz direncin üzerinde kalamıyor. Desteksiz yükselmiş oluyor. Daha sonrasında da tekrardan incelemeler yapıyoruz. Bakıyoruz burada aynı şekilde bir direnç teması var ama gördüğünüz gibi hacim bizim belirlediğimiz e, daha öncesinde e, direnci oluşturan ilk direncin e, oluşturduğu bölgeye fiyat temas ediyor. Ancak burada gördüğünüz hacim temas edemiyor. E, daha sonrasında da hacim yükselişi var ama ancak fiyat aşağı doğru gidiyor yönü. Daha sonrasında da tekrar temas ediyor ancak e, hacimin yanına bile yaklaşamıyor.
Daha sonrasında da tekrar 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 gidiyor ve bu şu anki işleme gelelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim hemen hemen tahminlerimiz var. Ee, burada e, birçok kez temas etmiş ama ya birinde işte fiyatta e, direncin üstüne atamamış veyahut hacimde direncin üstüne atamamış. O yüzden sürekli kırılım yemiş, aşağı doğru kırmış kendisini. Şimdi biz burada bunun analizini yapalım, gelin. Şimdi baktığımız zaman buradaki çizgimiz belli. Tren, e, burada oluşturduğumuz kanalın ilk direncinin hacminin ilk direnci burada belli arkadaşlar. Baktığımız zaman evet bir hacimlerde bir yükseliş var. Okey. An, e, fiyatta da bir yükseliş var. E, direncin üstüne, fiyatta direncin üstüne atıyor kendisi. Ancak gördüğünüz gibi burada bir kırılım gelmiyor. Burada hacimde bir kırılım geliyor. Ancak fiyatta aynı şekilde kırılım gelmediği için aşağı tutunamayıp, e, yukarıda tutunamayıp fiyat kendisini aşağı salıyor. Şu anda e, bugün saat e, Mayıs'ın otuzunda saat on bir ile üç e, on beş arası açılan mum da şu anda gördüğünüz gibi yatayda seyrediyor. Ben bunu ne derim arkadaşlar ilk öncelikle? Fiyat şu bölgeyi aşacak, bu bölgede bir kapanış gelecek ve daha sonrasında da aynı şekilde hacim gelecek, bu bölgede bir kapanış gelecek. Ve daha sonrasında da derim ki ben o zaman tamam, ikisi de bu direncin üstünde kapanış getirdiği için bir yükseliş olabilir. Ancak bu garanti değildir. Teknik analizde hiçbir şey yüzde yüz çalışmaz. Bunu asla aklınızdan çıkarmayın. Kendi riskimi göz önünde bulundurarak belli e, miktarda girişimi yaparım ve daha sonrasında da yükselişi e, beklerim. E, bu işin garanti oluşunu beklerseniz arkadaşlar fiyatta bir retest beklersiniz. Aynı şekilde hacim orantılı olarak e, buranın altında kalma şartıyla e, fiyatta bir retest beklerseniz daha sonrasında da e, retest gelir. Fi-, e, hacim buranın altında kalır. Daha sonrasında da buradan alımı yapıp tekrardan uçuşa geçersiniz. E, böyle. Bir de e, biz şimdi dedik ki dedik ki yukarıda dirençler. Shortçuyuz biz işte e, dirençlerden red yedi, red yedi, red yedi, red yedi devam etti. E peki longçuyuz. Long açacağımız bir bölge arıyoruz. Bunu nasıl bulacağız? Şuradan hemen şu direnci çizi-, kaldıralım. <clears throat> Buraya geliyorum arkadaşlar. Ben e, bu direnci e, destek, direnç destek e, trend kanalını oluşturduğumuz zaman arkadaşlar baktığımızda bir burayı baz almıştık, bir de burayı baz almıştık. Burası e, buradan sonrası şu gördüğün destek bölümünden sonrasını yok sayalım şu anda gördüğünüz gibi. Biz e, burayı bir direnç olarak çizmiştik ve daha sonrasında da burayı bir destek olarak çizmiştik. Şuradaki gördüğünüz şu bölüm e, yok diye varsayarım. Şöyle hemen hacimde de bu bölge yok varsayıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu bölge yok varsayıyoruz. Geliyorum diyorum ki pardon, grafiğin hepsini sildik yanlışlıkla.
Şunları hemen kaldırayım ben. Diyorum ki e, burası bir fiyat desteğinde çalışmış. Hacim neredeymiş o zaman? Bu bölgedeymiş. Geliyorum arkadaşım. Bu bölgede bir e, direnç şey yapalım. Şöyle atalım. Biraz daha üstüne atalım. Diyorum ki e, hacim buradaymış. Tekrardan bir yükseliş geliyor. Hacimde görüyorum. Tekrardan bir yükseliş geliyor. Sonra düşüş geliyor. Ben diyorum ki eğer ki fiyat bunun altına gelirse, direncin altına, e, desteğin altına gelirse, hacim de aynı şekilde buradaki direnci kırarsa o zaman artık bu bölgeleri ben konuşabilirim. Buradaki kapa-, burada kapanış gelir ve daha sonrasında da hacim burada kendini kapatırsa. Yani aynı şekilde şuradan düşüş geliyor. Bu bölgelerde bir kapanış geliyor ve de sonra düşüş devam ediyor. Ancak şu şartla hacimde de bir yükseliş olursa. Bakıyorum çizdiğim, şuradaki çizdiğim hacim çizgisi burada gördüğünüz gibi şu, şu ikisi, şu ikisi şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar e, hacim direncine takılıyor ve gidemiyor. Yani burada e, düşebilmek için yeterli hacme sahip olunmuyor. Yeterli işlem olmuyor düşebilmesi için ve bu sayede diyorum ki aa, baktım tamam buradan ben onay aldım. Yükseliş, e, bu mum yükseldi. Daha sonrasında da bir kapanış daha geldi. E, ben o zaman burada bir long işlem deneyebilirim. Veyahut işte spot alım yapabilirim. Bu dirence denk geldiğinde de satışımı verebilirim. Ona göre işlem yapabilirim. Çünkü baktığım zaman destek tutuyor. Buradaki hacim, e, hacim direnci de tutuyor arkadaşlar aynı şekilde. E, işimize bakıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki ara ara kırılımlar var. Bunları niye değerlendirmiyoruz? Bunları değerlendirmememizin sebebi arkadaşlar, bunların hepsi genellikle dirence veya desteğe uzak olan fiyat grafiğinde oluşan e, mumlar arkadaşlar. Bunları o yüzden değerlendirmiyoruz. Burada gördüğünüz gibi e, aşırı şekilde e, bir kırılım var hacimde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hacim yükselişi var. Ancak fiyat grafiği gördüğünüz gibi aşağıda bir e, kapanış gelmiyor. Aşağıda bir kapanış gelseydi büyük ihtimal burada yirmi beş bine kadar düşüş olabilirdi. Ancak bu e, kır, kapanış gelmediği için kırıyor, ancak sadece kırmakla kalıyor, geri çekiliyor. Kapanış aşağıda bu çizginin altında gelmediği için, yani bizim çizdiğimiz yirmi sekiz bin beş yüz doksan dört çizgisinin altında bir kapanış gelmediği için düşüş devam etmiyor. Tekrardan toparlayıp kanalın e, trendin içerisine geri atıyor kendisini ve daha sonrasında da yoluna devam ediyor. Yine aynı şekilde e, burada da ufak bir iğneyle kalmış ancak hacimde bir kırılım var.
Ama e, burada gördüğünüz gibi sadece iğneyle kaldığı için burada bir düşüş olmayabilir e, mantığıyla işleme devam ediliyor ve sonrasında da zaten yükseliş geliyor gördüğünüz gibi. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğini taşımaz arkadaşlar. E, hiçbir şey yüzde yüz garanti değildir. Sadece yapacağınız işlemlerin e, tutarlılığını, doğruluk oranlarını yükseltir. Ona göre aklınızdan çıkarmayın. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.